Arkadaşlar selamun aleyküm. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün ee, P O V video tarzında olacak ama çok uzun olmayacak bir video hazırlayacağım. Bu video Chevrolet, pardon Chevrolet'e gitti aklım. Şu araba geçsin. Honda Civic kaç kuruş yakıyor arkadaşlar? Bu arada sunroofumuz da açık. Birazdan kamerayı güzel bir açıya bağlayacağım. Hiç merak etmeyin. Şimdilik benzinliğe kadar gideceğim. Ee, o yüzden takmadım şimdilik. Şurada da bakın plakalık var. Benim eski aracımdaki plakalık. Onları takarken göstereceğim size. Arabaya birkaç bir şey aldım. Onları göstereceğim. Ondan sonra da asıl konuya gireceğiz. Şimdi tam olarak yakıt hesabı yapacağım. Aslında şu an net bir hesap olmayacak ama yani şu şekilde söyleyeyim. Net ama ee, nasıl söylesem bu arabayla birkaç kere yarıştım yani. Bu içindeki yakıt varken, bu ölçüm yapılırken. Honda Civic F D altı arkadaşlar. Araba bir haftadır depoda, pardon garajda duruyordu. Şuradaki benzine gireceğiz. Çünkü Aytemiz'den almıştık. Tekrardan Aytemiz'de fullleyeceğiz arkadaşlar. Bu arada bir daha göstereceğim ama koltuklara şöyle örtü aldım. Kilim. Onun dışında bir double tape düşünüyorum ama şu an daha erken. Diğer parçaları da şimdi göstereceğim arkadaşlar. Şöyle paspas falan aldım da indiğimde net gösteririm. Arabanın iç döşemesine yakın bir şey aldım. Onun dışında diyeceğim bir şey var mı? Aklıma gelen bir şey var mı? Bayağıdır video çekmiyorum. Şimdi bugün çeki çekmez atmayı düşünüyorum bu video yüzden. Devam ediyoruz. Şuradaki benzine girelim hemen arkadaşlar. Tamam. Gireceğiz. Yakıtımızı alacağız. Plakalıklarımızı takacağız. Sonra da konuşmaya geçeceğiz. Hoşçakalın şimdi. Şimdi plakalıkları son kez göstereyim dedim. Takamadım çünkü e, iskeletiyle, nasıl diyeyim, temeliyle birlikte oturması gerekiyormuş. Bunun e, plakalık yeriyle şu üstteki var ya, isim yazan yer. Şunla şu aynı diye düşündüm. O yüzden e, tornavida olduğunda takacağım şimdilik. E, ikincisi de çıkartırken kırdık. Arabanın içine geçtiğim zaman bunun trajikomik kısmını size anlatacağım. Vallahi e, sevineyim, üzüleyim, güleyim artık ağlayayım bilemeyeceğim. E, ikincisi şimdi arabaya, şimdi yine kirlendi biraz ama şöyle arabanın döşeme rengine göre e, paspas aldım. Arkadaşlar üç D değil, normal paspas. Şunu da otuz T L'ye şöyle bir kilim aldım set halinde. Hani oturduğumuz yerler kirlenmesin vesaire diye. Paspas da yetmiş lira civarına geldi arkadaşlar. üç D olmamasından dolayı biraz uygun.
Onun dışında yakıtımızı aldık. Birazdan ondan da bahsedeceğim. Ee, fiyat ne kadara geldi falan filan. Ee, bilgiler sizi çok şaşırtacak. Ben arabaya bir su tutup bir iki dakika sonra tekrardan yürüyüşe, araba harekete geçtiği zaman videoyu açacağım. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Şöyle uzaktan bir çekeyim arabamızı. Arkadaşlar işlerimizi hallettik. Kemerimizi önce arabayı çalıştıralım da. Sola sinyal açılmış. Arkadaşlar şimdi yakıtımızı aldık, fullledik. Şimdi araba şu an tam yüz elli beş binde. Arkadaşlar şuradan boşa alalım. Tribimizi de sıfırlayalım. Şu an yüz elli dört nokta beş, yani yüz elli beş bin diyebiliriz herhalde, değil mi? Şimdi yakıtımızı yine sıfırladık. yüz elli beş bin kilometrede arkadaşlar arabamız ortalama elli dokuz lira, yani elli dokuz liralık L P G aldı. Ee, ortalama üç lirayken gaz. Ee, elli dokuz liralık gaz aldı arkadaşlar. Bu tam tamına otuz altı kuruşa denk geliyor. otuz altı kuruş. Size şunu söyleyeyim. Şu haldeyken otuz altı kuruş yaktıysa bu araba, e, ben bu arabayla çok rahat, şehir içinden bahsediyorum, yirmi altı kuruşa indiririm. Çok rahat. Çünkü ben bu arabayla en az şöyle bir on kilometre yarış yaptım. Yani bu yarış yaptığım sürece araba yakıtını beşe ona katlar yani. Araba beş bin, altı bin, yedi bin devre gidiyor. O şekilde basıyor. Hani hızını test etmek, gücünü test etmek amacıyla çok kişiyle yarıştım arkadaşlar. yirmi altı kuruş, yirmi yedi kuruş şu anki fiyatlara göre, e, bu söylediğim fiyatlara göre yakıt yakıyor kilometre başına. Toplamda kaç litre yakıt aldığımızı yazmış mı? Ee, aa, onu hesap, onun diğer kağıtta mı kaldı ya? Adamların aldığını bir saniye. Yazması lazım aslında ya. Tüh. Arkadaşlar hemen bölelim. üç bölü elli dokuz kaç yapar arkadaşlar? Ee, hemen matematik.
Arkadaşlar telefon çaldı. Kusura bakmayın, kamerayı telefondan çektiğim için bölündü. Şimdi biz en son elli dokuz bölü üç diyorduk. altmışa bölsek arkadaşlar yirmi litre yapar. Ee, yaklaşık yüz elli kilometrede yirmi litre L P G yakmış araç. Yani e, L P G'de yirmi litre. Yanlış yapmıyoruz değil mi arkadaşlar? yüz elli kilo, yüz elli beş kilometrede yirmi litre gaz yakmış yani arkadaşlar. Bu normal, ha pardon. Evet, yirmi litre oluyor değil mi? Aynen yirmi litre, yani yirmi litre. Ben kafamı karıştırmayayım arkadaşlar. yirmi litre gaz yakmış arkadaşlar. yüz elli beş kilometrede kilometre başı otuz altı kuruş yol yapmış. Ee, otuz altı kuruş yakmış. Şu an araba, siz bunu şey olarak düşünün, şehir içi ve e, yüksek hızlarda kullanımda. Şimdi ikincisi benim plaka mevzuna gelince, plakada çok trajikomik bir şey oldu. Ben e, plakayı biliyorsunuz Cruze'u sattığımda özel plakalığım vardı. Plakalık yalnız, karıştırmayın. Ee, onu yirmi sekiz liraya arkadaşlar yaptırmıştım. Kargo dahil diye hatırlıyorum. Kargo dahil yirmi sekiz liraya yaptırmıştım. Hmm, olayın komik yanı, e, arkadaştan rica etmiştim. Yani o an sökemedik aceleyle. Sen gittiğin zaman bana kargoyla yolla, tamam. Arkadaş da kargoyla yolladı bana. Kargo bir geldi arkadaşlar. Benim yirmi sekiz liraya aldığım ürün kargocu kırk lira istedi benden. İşte verdim kırk liraya. Aldık. Ha onu da geçtim şimdi. E, bekleye bekleye adi bir malzemeymiş bir de. Şimdi takmaya çalışırken bir tırnağı, birkaç tane tırnağı da kırdık. E, hayırlısı olsun. Hani sağlık olsun mu diyeyim, hayırlısı olsun mu diyeyim, ne diyeyim artık. Böyle bir sıkıntı yaşadık işte arkadaşlar. Yani ürün yirmi sekiz lira kargo dahil aldım. Yani M N G kargo ile geldi. Bu arada isimlerini de söyleyeyim çünkü yaptık. Eğer ki M N G ile alakalı bir şeyse onlara yazıklar olsun yani. Çankırı'dan burası yüz elli kilometre yol değil arkadaşlar. kırk lira. Otobüs ücreti o kadar değil. Kargo fiyatı çıkartıyor bana. Neyse, sağlık olsun. Ee, onun dışında arkadaşlar dediğim gibi arabaya şimdi birkaç ufak bir şey yaptım. Ankara'ya gittiğimde de e, arabanın işte e, genel bakımlarına baktırmıştım da yine de kafama takılan ufak tefek şeyleri sormak için Ankara'ya gidiyorum. E, zaten eşim de Ankara'da, eşimin yanına gidiyorum. E, uzun yol pov videosu çekmeyeceğim ama yolda giderken bir video daha çekebilirim. Videonun konusunu da şu şekilde. E, arkadaşlar Şu an yolda da tam düşünüp karar vereceğim. Ona göre Chevrolet Cruze mu, Chevrolet e, Cruze mu yoksa Honda Civic mi alınır? Daha mantıklı hangisi daha iyi araba? Onların karşılaştırmasını yapacağız. Ee, onun dışında aklıma gelen başka bir şey var mı ya? Evet evet. Yani şimdi bir şeyler çektikten sonra sonradan jeton düşüyor. Ana diyorum keşke bunu söyleseydim, bu videoyla alakalıydı falan. Ha bu arada arabanın muayenesi var. Döndüğümde de Ankara'dan onları yapacağım mecburen. Şimdilik arkadaşlar o zaman dur bakalım ya. Heh. Double tape konusuna ne diyorsunuz? Onu da yorumlarda bildirin. Video olarak da dediğim gibi e, yorumlarda şunları istiyorum sizden, siz, e, size zahmet olmazsa hangisini istiyorsanız. Honda Civic Chevrolet Cruze karşılaştırma mı videosu istiyorsunuz yoksa Honda Civic uzun yol P O V videosu mu istiyorsunuz? Bana bunu yorumlarda bildirin. E, sizden ricam budur. Şimdilik arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın diyorum. Güle güle.